Sivas'ta devlet işletmesine bağlı kangal çiftlikleri bulunduğu gibi özel sektöre de ait pek çok kangal yetiştirme çiftlikleri bulunuyor. Biz de şu an bunlardan birisindeyiz ve yanımızda şu an bulunduğumuz çiftliğin sahibi Abdurrahman Şişman var.
Buyurun.
Kangal köpeklerinin özellikleri nelerdir? Yani safkan bir kangalı nasıl ayırt edebiliriz?
Kangal köpeklerin özellikleri şunlardır efendim. Biz bunları sürü amaçlı kullanıyoruz genellikle. Dağlarda sürülerimiz var. Hayvanlarımızın yanında çobanlarımızla beraber sürülerimizi korurlar. Yani bütün yabani hayvanlara karşı kurt, buna domuz, ayı, yani sansar, tilki, her bütün yabani hayvanlara karşı, aynı zamanda hırsızlara karşı köpeklerimiz güzel bir vazife yapıyorlar. Yani biz de bundan mutluluk duyuyoruz. Davarlarımızda yani en ufak benim mesela 500 koyunum dağda yaylıyor. Bir tanesinin burnu kanamaz. Büyükbaş hayvanlarım dağda. Onlardan da yani sonuçta seyip yaylıyor. Bu köpeklerimize borçluyuz bunu.
Evet.
Kangal köpekleri en güzel şekliyle vazifesini yapan bir hayvandır.